Ee, öncelikle adınızı, soyadınızı ve belirtmek istediğiniz bir sıfatınız varsa onu söyleyin.
Ee, şöyle Nahit Tütüncüoğlu ben. Ee, bu gördüğünüz vejetaryen vegan restoran işletmecisiyim.
Hı hı.
Öyle.
Tamam. Nahit Bey, e, vegan kime denir? Vejetaryandan farkı nedir? Ya sadece bir beslenme alışkanlığı mıdır yoksa bir hayat felsefesi midir?
Doğru, güzel söyledin. Şöyle birçoğumuzun bildiği gibi veganlık veya vegan beslenme sadece bir beslenme alışkanlığı değil. Veganlık aynı zamanda bir felsefe. Yani bir insanın sadece kendisiyle olan bir olgu değil, bunu e, paylaşarak da yapması gereken bir şey. Yani bu nasıl olacak? E, hiçbir şekilde haşereler dahil hiçbir canlının canına kıymayacak, ona eziyet etmeyecek. E, aynı zamanda hiçbir canlının e, etini yemeyecek. E, hiçbir canlının derisini, kürkünü kendisine geçirmeyecek ve e, daha da çok bunu sosyal bir bilinç adı altında yapacak. Aynı zamanda hayvan deneyleriyle yapılan kozmetik ve deterjan ürünlerini de kullanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Veganlık böyle bir şey.
E, hayvansal ürün hiçbir şekilde yemiyor. Onu bir daha söyleyebilir miyim? Et yemiyor, bir de ürün, süt gibi.
Yani tabii e, hayvanlardan elde edilen hiçbir e, ürünü, eti, sütü, yumurtayı hiçbirini tüketmemesi gerekiyor. Bunun içinde bal da dahil. Bazı veganlar e, şeker bile tüketmiyorlar. Çünkü şekerin oluşumunda kullanılan madde, o e, lifler, liflerden enzimlenen madde kemiklerden yapılıyor. Kemik iliklerinden falan ve bu yüzden de kullanmıyorlar. Şeker tüketmeyen veganlar bile var.
Hı hı. Tamam. E, peki vegan olmanın motivasyonu e, sağlık mıdır yoksa e, ve, e, doğaya zarar vermemek mi? Ya demin de söylediniz de onu bir e, tekrar.
Hı hı. Tabii şöyle söyleyeyim. E, üç ayrı başlıkta bunu toplayabiliriz işte. Etik, sağlık ve çevrecilik olarak. E, Etik nedenlerden bakacak olduğumuzda e, hayvanların yaşayış ve e, nasıl önümüze getirildiği konusu var. Çünkü birçok hayvan e, tabiri caizse işkenceler edilerek bir yerlerde besleniliyor ve bu da insanların beslenmesi için tabağına bir ceset olarak sunuluyor. E, bunun en büyük e, zararları şöyle, yani acı çektiren tarafları. Erkek civcivlerin katledilmesi var. Yani bunların yumurtaları olmuyor ve etleri leziz değil diye bunlar katlediliyor. Binlerce civciv. Ee, yani bunun geçmiş zamanlarda işte yeni doğan kız çocukların toprağa gömülmesinden hiçbir farkı yok yani. Ee, ve yem olarak tekrar hayvanlara sunuluyor bu civcivler. Daha sonra işte normal bir ineğin günde dört beş litre süt vermesi gerekirken doğasında bu var. Çünkü yavrusu için vücudu bunu üretiyor. Ee, ve biz onlardan günde kırk litre süt elde ediyoruz, otuz litre süt elde ediyoruz ve normal bir ineğin ömrü kırk yılken biz bunu dört yıla düşürüyoruz. Ee, aynı zamanda gagaları kesiliyor tavukların, öyle besleniliyor. Işıklı ortamlarda böyle hapsedilmiş gibi hep ayakta inekler, yani dip dibe falan. Kendi yavruları gözlerinin önünde katlediliyor. Yani bunlar etik değerler. Sağlık açısından vegan olmak etle beslenmekten çok daha sağlıklı. Çünkü kolesterol riskiniz çok düşük oluyor. Çünkü et tüketiminde biliyorsunuz kalp sağlığı ve kolesterol, yüksek tansiyon çok fazla olan bir şey. Ee, vegan beslenmede bunlardan çok fazla uzaklaşıyorsunuz. Çok daha sağlıklı oluyorsunuz. Ee, aynı zamanda çevrecilik tarafı da var tabii ki bunun. Ee, onu da şöyle söyleyeyim. Şimdi otomotiv endüstrisinden sonra e, dünya geneline baktığımız zaman küresel ısınmanın, çevre kirliliğinin en büyük düşmanı aslında et endüstrisi. İkinci sırada et endüstrisi geliyor. Ee, ve hal böyle olunca düşünün, o kadar büyükbaş hayvanın e, çıkardığı dışkılardan yayılan metan gazlarını düşünün. Yani bu büyük bir olay. Aynı zamanda e, et endüstrisi için katledilen ormanlar var ve bu da şöyle örnek vereyim. Amazon ormanlarının sadece son yirmi beş yılda yüzde kırkını yok etmişiz. Ki Amazon ormanları yaşadığımız yeryüzünün akciğeri konumunda ve biz bunun yüzde kırkını kesip atmışız. Ve bu hala süre gelecek bir durum ve bu ne kadar sürecek? Tamamen yok edene kadar mı biz bu işlemi devam edeceğiz? Yani o kadar tüketime dayalı bir yaşayış içerisindeyiz ki. Ve şöyle de bir olay var bu çevrecilik kısmında. Ee, tahıl üretimi. Yani tahıl üretiminin dünya genelinde yüzde otuz sekizi e, sadece tavuk, sığır ve domuz beslenmesi üzerine ayrılmış. Ve e, Amerika'da bu oran yüzde yetmişlere kadar çıkıyor. E, biz bu üretimi ne kadar azaltırsak tahılı ve bakla, baklayı, mısırı bunları aç ülkeleri sevk edip e, dünyadaki açlık sorununu bir nebze yok edebiliriz. Çünkü bir kilo tahıl üretiminde iki yüz litre su kullanıyoruz. Ama bir kilo et üretiminde bu oranları biz birleştirirsek yirmi bin litre suya tekabül eder ki bu da dünya üzerindeki su kaybının ne kadar bizlerin yok ettiğini açıkça ortaya koyar. Yani bu üç oldu veganlık felsefesinde önemli bir yer teşkil ediyor ki zaten bu hepimiz için olması gereken bir şey.
Hı hı. Şey kısmını bir daha tekrar eder misiniz? Amazon ormanlarının et tüketiminin ne alakası var? Onu tekrar böyle daha net bir şey.
Ha şöyle, <clears throat> tabii tabii.
Hı hı.
<clears throat> Şöyle söyleyeyim, pardon. Et endüstrisini yapabilmemiz için, yani yapılabilmesi için alanlar gerekiyor. Ve artık o kadar bir kapitalist sistem içerisindeyiz ki bu konuda. Doğal ortamda beslenen hayvanlar için belli alanlara ihtiyacınız var.
Hı.
Tesisleşme gibi, oralarda beslenmelerini sağlamak gibi. Ama o tür yerlerde de yapmanız için balta girmemiş ormanları yok etmeniz lazım ki bir alan açılması gerekiyor.
Hı.
Ve bu açılan alanlara ekim dikim yapmanız gerekiyor. Ve onu tüketmeniz gerekiyor. Ve hal böyle olunca sadece Amazon'da böyle düşünsenize dünyanın her yerinde bu endüstri oldukça var.
E, peki bir veganın hayatı Türkiye'de zor mudur? Yani mutfağında e, oldukça et bulunduran, restoranlarında bulunduran, e, yani veganlar Türkiye'de zorluk çekerler mi?
Hı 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 hı. Ee, evet, veganlar, vejeteryenler maalesef Türkiye'de zorluk çekiyor. Çünkü neden? Ee, ülkemizde yemek kültürüne bakacak olursanız, yani geleneksel olarak Osmanlı mutfağına kadar bile gitsek en yakın, et kültürü üzerine kurulu bir sistem var. Ee, ve bu nedenle e, vegan ve vejeteryan beslenme için e, bulunan restoran sayıları çok az. Ee, bunları geliştirmemiz gerekiyor. Ee, vegan, vejetaryen müşteri, müşterilerimiz geldiği zaman dışarıda çok büyük handikaplarla karşılaşıyorlar. İşte bir restorana gidiyorlar. Ee, ben veganım dedikleri zaman veganın ne olduğunu bilmeyen işletmeler var. Yani önce bunları, restoranların bunları bir bilmesi gerekiyor. İşletmelerin bunları bilmesi gerekiyor. Zaten son yıllarda yeni yeni vejetaryen, vegan menüler eklenmeye başladı. Çünkü gittikleri et restoranlarında içinden eti ayırıp buyurun bu etsiz deyip sunuyorlar yani. Bu farklı bir olgu. Biz bunları buraya gelen müşterilerimizle çok karşılaşıyoruz. Dediğiniz gibi zor bir olay ama imkansız bir olay değil tabii bu beslenme. Ee, dikkat edilmesi gereken şeyler de var tabii ki.
Hı hı. E, peki yeni başlayan biri vegan oldu. Onun beslenmesi nasıl takviye edilir? Nasıl şey yapmalı?
Hı hı hı. Hı. Doğru. Bu şimdi şöyle, hani ben sadece vegan olacağım diye olaya bakacak olursanız, bunun için kendinizden belli bir şekilde ödün vermeniz gerekir. Yani bu az önce bahsettiğim gibi yaşam tarzınızdan da bir ödün vermeniz gerekir. Şimdi şöyle, bu beslenme birazcık insanı zorlayacak ilk başta. Çünkü neden? Şöyle bir durum, her zaman et yiyen, et ürünü tüketen, süt ürünü tüketen bir insanın vegan olabilmesi için önce şöyle yapsın. Haftada bir gün kendisine belirlesin. Yani o gün hiçbir şekilde et ve süt ürünü tüketmesin. Eğer gerçekten vegan olmak istiyorum diyorlarsa. Ee, ve e, o günü pazartesi gününü seçsinler mesela. Ee, daha sonra bunu anlatayım ben niye pazartesi dedim. Ee, haftaya öyle başlasınlar. Daha sonra alışveriş yapmaya gittikleri zaman böyle et, kıyma falan filan almaktan ziyade biraz şeylere, böyle unuttukları şeylere gitsinler. Annelerinin yaptıkları sebzelere falan gitsinler. Yani eti koklayınca aldıkları kan kokusundan ziyade o sebzeyi koklayınca aldıkları tabiat kokusu çok daha iyi gelecektir onlara. Ee, artık alışveriş e, zihniyetlerini biraz değiştirsinler. Tahıla, sebzeye, meyveye falan gitsinler, baklagillere.
Protein nereden alacak?
Şöyle, böyle de bir olgu var yani, hani böyle et yemezseniz proteini nereden alacaksınız diye. Bu tamamıyla e, Yanlış bir olgu. Şöyle söyleyeyim. E, yeryüzünde araştırma yapacak olursanız yeryüzündeki en fazla protein e, bir yosun cinsinde ve soyada bulunur. E, Spirulina adlı yosunda yüzde altmış yüzde yetmiş oranda protein miktarı vardır. Soyada da bu oran yüzde otuz altıdır. Bunu tabii ondan sonra e, işlenmiş süt tozları ve diğer e, hayvansal gıdalar gelir ki bunlar da yüzde otuzdan aşağıya doğru indirgeniyor. Yani proteinin hası bunlarda var. Yani proteini böyle alır.
Hı hı. Ee, peki veganlar kendileri beslenmelerini değiştirerek bir fark yaratıyorlar ama başka bir türlü e, e, başka uygulamalarla kitlelere ulaşmak için, yani anlatmak için bunları başka bir şeyler yapıyorlar mı?
Tabii ki yapıyorlar. Şöyle, ee, veganlığı yaymak için, yani etsiz yaşamı yaymak için birçok ülke bu akımı başlattı. bin dokuz yüzlü yıllarda Danimarka et üretimini arttırmak, et e, tüketimini azaltmak için bir uygulamaya geçti ve o sırada tahıllarla beslenilmesi gerektiğini savundu ve ülkeye e, tahıl yığını yaptı. Ve o sırada da görüldü ki e, sağlıksal sorunlarla ölüm oranı Danimarka tarihinin en düşük oranına indirgenmiş olduğunu fark ettiler ve böyle devam ettiler. Sonra e, iki bin dokuz yılında Belçika'da Genk hükümeti e, okullarda ve kamu dairelerindeki verdikleri yemeklerle e, Perşembe günlerini e, etsiz olarak uygulamaya başladılar. Bu da sağlıklı yaşam ve özellikle bu çevredeki e, olguların, çevredeki e, sosyal sorumluluğumuzun halka bilinçlendirilmesi için yapıldı. Son yıllarda da işte iki bin üç yılında da e, Sid Lerner adında bir pazarlamacı Amerika'da, ki Amerika biliyorsunuz obezite açısından kalp sağlığının çok kötü olduğu e, ve sağlık ölümlerinin yoğun olduğu bir ülke. Çünkü yemek kültürleri olmadığı için devamlı et tüketimine yönelik kalp hastalıklarının çok olduğu bir ülke. E, Etsiz Pazartesi diye bir uygulama başlattı iki bin üç senesinde. E, Ve bu hızla yayıldı Amerika genelinde. Ve daha sonra bunu kendisi de pazarlamacı olduğu için güzel yaydı. İngiltere'de de Paul McCartney üstlendi. İngiltere'de böyle bir uygulama, orada uygulama, burada uygulama derken iki bin on iki yılında ülkemizde de başlanmış. Fakat pek yaygınlaşmamış bu olay. Ama bu yıl Etsiz Pazartesi adı altında bir oluşum var. Sosyal medyacılardan, reklamcılardan oluşan, güzel insanlardan oluşan güzel bir oluşum yaptılar ve Eylül ayı içerisinde de e, bu Etsiz Pazartesi e, oluşumu bu felsefeyle uluslararası arenaya girmeye hak kazandı.
İşte bu davranışlarla veganlığı yaymaya çalışıyoruz. Yayılması gerektiğine inanıyoruz. Yani küresel olarak baktığımız zaman.
Peki e, biraz sizden bahsetsek, siz nasıl vejetaryen olmaya karar verdiniz? Nasıl restoranı kurdunuz?
Hı hı.
Ne düşünerek?
Şöyle ben, şöyle Nahit Tütüncüoğlu ismim. Ee, Nazilli'liyim ben, Aydın Nazilli. Zaten bizim oralarda et tüketimi pek yoktur. Genellikle bizim oralar hep sebze meyve ağırlıklı beslenme üzerinedir. Çünkü en güzel sebzeler, meyveler oralarda çok bulunur. Zeytinyağı, zeytinler falan. Ee, ben uzun yıllar önce bıraktım et yemeyi. Ee, doksan altı yılında da ülkemizdeki ve İstanbul'daki bu eksikliği gidermek için, vejetaryen ve vegan beslenme eksikliğini gidermek için menümüzde hiç et kullanmadan bir menü oluşturarak böyle bir restoran açmaya karar verdik. Çünkü herkes soruyor neden et restoranların arasında böyle hiçbir et ürünü olmadan bir nasıl duruyorsunuz Beyoğlu gibi bir yerde? Yani neden et restoranlarını açıyorlar? Yani bunu da sormak lazım. Yani iş tamamıyla bizim işimiz tamamıyla ticari değil. Yani bu eksikliği ortadan kaldırmamız lazım. Yani vejetaryenin halinden, veganın halinden herhalde vejetaryen vegan anlayacak ve bizim bu olayı hızla yaymamız gerekecek. Ee, hal böyle olunca böyle bir restoran açmaya karar verdik ve e, bunu açmamız da aslında çok iyi oldu. Çünkü neden böyle söylüyorum? Hiç tanımayacağınız insanlarla karşılaşıyorsunuz. Burada yurt dışından e, Peter Singer var, Animal Liberation, Hayvan Özgürleşmesi kitabı yazarı. Geldi bizi ziyaret etti mesela. Burada konuştuk, bilgi alışverişi yaptık. PETA örgütü Türkiye'ye geldiği zaman bize mutlaka uğrar. Burada konuşuruz, yemek yeriz, grubuyla toplantı yapar. Aynı zamanda Greenpeace yurt dışındaki tüm yetkilileriyle Türkiye'de toplandıkları zaman mutlaka yılda iki bizde toplanırlar. Ee, yani hal böyle olunca uluslararası da, da arasında da Türkiye'yi böyle güzel mekanımızı temsil ediyor gibi bir şey de oluyor. Çünkü okyanus aşırı ülke Endonezya'dan bile e, Spa and Wellness dergisinden röportaj için geldiler. Yani bunu Türkiye gibi bir yerde nasıl başarabiliyorsunuz ve nasıl bunca uğraşlarla yayabiliyorsunuz diye. Bunlar bizler için iyi oluyor ve ne bileyim yani ödüllerle falan da renklendirince güzel.
Bir bakıma veganlar arasında da ağ, ağ kurmuş oluyor bu restoran herhalde.
Tabii ki, çünkü buraya geldikleri zaman inanır mısınız çoğu bize şunu söylüyor. Biz buraya girdikten sonra arındırılmış, kendimiz için steril bir ortama girmiş ve kendimizi saygın ve saygılı hissedebileceğimiz bir yerdeyiz diyorlar. Ve bu olay bizi mutlu ediyor. Çünkü şu sınırların içine girdiğiniz zaman hayvan katliamı, işte et, avcılık, bunun gibi şeyler kesinlikle konuşulmuyor. Ve bu da onları mutlu ediyor.
Ee, son olarak veganlar Kurban Bayramı hakkında ne düşünüyorlar? Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Onu şöyle söyleyeyim, bu birazcık derin ve ciddi bir konu yani kültürümüze ve İslam dinine göre. Aslında kurban şöyle araştırmak gerekirse K R B, Arapçası K R B kökünden gelen yakınlaşmak, birlik olmak anlamında aslında. Sadece e, kurban kesmek, e, kurban bayramını kutlamak anlamına gelmiyor. Yani bizim burada yapmamız gereken en önemli olaylardan biri de anlamında belirtildiği gibi yakınlaşmak. Yani ihtiyacı olan insanlara hiç olmazsa o bayram günü yapabildiğimiz e, maddi manevi yemek olarak yardım yapmak. Mesela bir kurban için altı yüz yedi yüz e, lira minimum ödenerek kesilen etle kaç kişi doyurabilirsiniz ki? Ama o altı yüz yedi yüz lirayla aldığınız erzaklarla, gıdayla o doyuracağınız insandan çok daha kat kat fazlasına yardım edebilirsiniz. Bir de şöyle bakmak da lazım. Ee, işte Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı Arapça diline mensup Arap ülkeleri, Müslüman Arap ülkelerinde çoğunda Kurban Bayramı'nda kurban kesimine rastlamazsınız. Onlar kurbanı böyle yakınlaşarak, yardımlaşarak, ihtiyacı olanlara göre e, hareket ederler. Böyle bir olgu var ve derin bir konu. <laughs>
Evet. Ee, sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim bir şey var mı? İşte vegan olmak isteyenlere e, bir tavsiye demeyeyim de biraz sert olur. Bir öneri, bir e, bildiğim bir şeye aktarayım. Mesela vegan beslenirken bugüne kadarki vücudun alışmış olduğu gıda ihtiyacını değiştirmiş olacaklar. Et ve süt ürünleri tüketmeyerek. Ve hal böyle olduğu zaman e, almaları gereken önemli üç madde var. Üç e, mineral var, öyle söyleyeyim. Protein, vitamin, özellikle B vitamini ve kalsiyum. E, bunları nereden temin edebilirler? Çünkü bu kısım önemli. E, protein bahsettiğim gibi e, soyadan temin edebilirler. E, buğday gluteninden, tahinden ve e, o bahsettiğim spirulina yosunundan temin edebilirler ki bunu çok rahatlıkla temin edeceklerdir. E, kalsiyumu da yeşil sebzelerden, tahıllardan ve en önemlisi bu fındık fıstık gibi e, kuru yemişten temin edecekler. Çünkü bunları tüketmek de zaten oldukça zevkli ve keyifli, tadı da güzel. Çünkü kalsiyumun fosforla dengelenmesi lazım kan akımı için. Fosfor zaten cevizde bol miktarda mevcut. En önemli ihtiyacı B on iki vitamininden almamız gerekecek vegan beslenmeyi seçersek. Çünkü bu e, maalesef bugüne kadarki e, insanoğlunun beslenme alışkanlığındaki et ve süt ürünlerinde e, mevcut olan bir şey. Ama bunları temin edecekleri en önemli e, bölge soya tekrar ve spirulina adlı bitki, yosun diyeyim. Bu spirulina'yı da şeyde bulabilirler. E, bitkisel e, ilaçlardan temin edebilirler.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.